Antalya'nın Serik ilçesinde beş gündür kayıp olan on dokuz yaşındaki Melisa Nacak'tan haber alamayan ailesi kayıp ilanı verdi. Genç kız, odasının duvarına, evden ayrılmadan nasıl ölmek istersin, yazılı notlar bırakarak sırra kadem bastı. Melisa'nın kaybolmadan bir gün önce de evden ayrılıp, daha sonra babasını arayarak kendisini almasını istediğini söylediği öğrenildi. Genç kızın babası ise kızını alıp eve getirdi. Melisa, ertesi gün yeniden ortadan kayboldu. Aile, genç kızın tehdit aldığını iddia etti. Genç kızın hayatından endişe duyan aile, Melisa'nın evden ayrılmadan önce duvarlarda mesaj niteliğinde bir takım notlar bıraktığını söyledi. Bu yüzden torununun hayatından endişe duyduklarını belirten, gözü yaşlı babaanne Gülsüm Nacak, torunum perşembe günü evden çıkmış, benim haberim yok. O esnada annesi teyzesine gitti. Beş gündür torunum kayıp. Cuma günü babası eve getirdi, durgundu. Götüren kişi Antalya'ya bırakmış. Babası getirdi, kucağıma aldım. Neden bize derdini anlatmadın diye, hiç seslenmedi. Hiç tepki göstermedik, sevdik. Cumartesi sabahı amcası telefon etti. Anne, Melisa yokmuş diye. Aradık yok, akşam saat yedi gibi kayıp. Babasına, kaçmadan eve getirdiği zaman baba ben sevmiyorum, okuyacağım demiş. Babası da sen ne dersen o demiş. Ben hayatından endişe ediyorum. Yavrum dön evine dayanamıyorum, prensesim, göz bebeğim dön evine diye konuştu.
Kuzum dön evine yavrum, dayanamıyorum ben, dayanamıyorum. Dayanamıyorum çocuğum. Prensesim benim, göz bebeğim, dayanamıyorum ben. Dön çocuğum evine. Haber ulaştır bize çocuğum.
Kardeşinin evden çıkmadan odasında duvarlara bazı notlar bıraktığını belirten abi Ahmet Nacak, sonradan gördük yazıyı, nasıl ölmek istersin diye, kendi el yazısıyla yazmış diye konuştu.
Girdiğimizde buluyoruz buradaki yazıyı. Burada e, Gemide filminin üstündeki posterin üstünde nasıl ölmek istersin kendi el yazısıyla yazmış bu arada. Nasıl ölmek istersin diye soru işareti. A, çok aniden kimsenin haberi olmadan uzun vedalardan hoşlanmıyorum yazıyor.
Torununun sevdiği birisi olmadığını ve tehdit edildiğini söyleyen yetmiş yaşındaki anneanne Sevim Çüncü ise, sevdiği biri var da kaçmış değil ki, tehdit edildi benim torunum, şeklinde konuştu.
Sevdiği biri vardı, ona kaçmış değil ki bu çocuk. Tehdit, tehdit edilmekten öldürülür mü?
Peki tehdit.
Ay şey, ifadeler verildi polise.
Evet.
Baba demiş ben sevmiyorum. Ben okuyacağım demiş o gün aldığında. Okuyacağım demiş. Benim evimi tutalım oraya gidelim demiş.
Ailesi gece gündüz Melisa'yı ararken, bu sabah saatlerinde gelen video ile şoke oldu. Melisa tarafından çekilen videoda kaçırılmadığını söyleyen Melisa, evlendiği bilgisini de ailesiyle paylaşıp rahat bırakılmak istediğini anlattı.
Her yerde beni arıyorsunuz biliyorum. Ben iyiyim. Kaçırılmadım, kaçtım. Hiçbir zorbalığa uğramadım. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Beni aramaktan vazgeçin lütfen. Ben artık yeni bir yola çıktım. Geri dönmeyi de düşünmüyorum. Çünkü ben artık evlendim. İsterseniz bu da kanıtı. Lütfen artık beni, bizi rahat bırakın. Aramayın, vazgeçin.